Bir şişe şarap sırdaşım olsun, yanımda sigaram mezesi olsun. Bir şişe şarap sırdaşım olsun, yanımda sigaram mezesi olsun. Sakın bana dokunma, taş bastım bağrıma, kadehlere merhaba, aşkım sana elveda.
Kaç duydum amca? Gel Hacı abi.
Taş bastım bağrıma, kadehlere merhaba, aşkım sana elveda.
Mahmut motor 5 lira aldım. Ha? Motor lazım mı? 5 lira. 5 lira ben de bir tane şöyle vereyim. Biraz ayıp yani.
Mehmetcan senin motor atıyoruz. Ömer emmi buraya geçsin.
Niye ben gitmem motora.
Motorla gelir ya.
Bizim motor lan.
O motorla gelir.
Babam emmi fark edenle alışkın zaten. Baba sinirleniyor bazen enişte. Müşteri.
Bu hep sinirleniyor işte.
Müşteri diyor öküz arabası gibi diyor, araba sürüyor, motor sürüyor diyor.
Her gece içtim, kendimden geçtim.
Sırf hava amına koyayım, havayla gel havayla git.
Vefasız yar için içkiyi seçtim.
Şu ilk başta dönerken kornaya asıldığında ne yaptı?
Her gece içtim, kendimden geçtim.
Her yerim.
Bir vefasız yar için içkiyi
Bir hareketi gitmedi bitti.
Ama sakalları yeter ya.
seçtim.
İbneliği yaptı baba, yeter amına koyayım.
Öteki bir kere burada tespih var. Uzun 99'luk.
He?
99'luk tespih var. Namaz tespihi yok mu?
He?
Ondan bu sefer çekiyor.
Sana elveda.
Ne yapsın amına koyayım? Resul gibi cenabet bir yolda dolaşırsa ne yapsın amına koyayım içeride? Tespih çekiyor adam.
Kadehlere merhaba.
Aşkım sen siktir git.
Biz buradan 100 tane balya aldık lan.
Aha yeni Aydoğanlarmış lan, ben de yeni Adana zannettim.
Bizim otobüs gidiyor kardeş ya. Benim otobüs.
Sen yeni mi açtın onu?
Yeni aldım kardeş ya.
Kaç geçenlerde aldın herhalde.
Geçenlerde aldım işte.
Ha bir ara. Oğlanın harçlığını buna mı verdin?
Olanlar şimdi buna verdik işte. Ayıp seneye de bir şey alacağız işte.